Konya İtfaiyesi koronavirüsle mücadele sürecinde hayata geçirdiği uzaktan eğitim modelini yaygınlaştırıyor. Artık teorik eğitimler tamamen internet üzerinden verilecek. Personel sadece uygulamalı eğitim için merkeze çağrılacak.
Hareket sistemi içerisinde en önemli yapılarımızdan bir tanesi eklemlerdir.
Zaman ve maliyet açısından avantaj sağlıyor. Kayıt altına alınan uygulamalar tekrar izlenebiliyor. Koronavirüsle mücadele sürecinde yaygınlaşan uzaktan eğitim modeli normalleşme döneminde de tercih ediliyor.
İş sağlığı güvenliği mevzuatının genel yapısına baktığınız zaman
otuz bir ilçede yüz beş merkezde görev yapan Konya İtfaiyesi uzaktan eğitimi yaygınlaştırıyor.
Yani olay mahallinde eğitim vermek ve olaya e, mahallinde bulunan itfaiyeci arkadaşımızın anında müdahale etmesini de kolaylaştırmış oluyor.
Konya'da itfaiye erlerine verilen eğitimlerin büyük kısmı uzaktan eğitimle tamamlanıyor. Tatbikatlar için ise personel bu alanı kullanıyor. Tatbikat esnasında uygulanan eğitimler ise kayda alınarak uzaktan eğitim sürecine dahil ediliyor.
Uzaktan eğitimin başka şehirlerden ve ülkelerden gelecek ekipler için de uygulanması planlanıyor.
E, Libya'dan gelecek bir itfaiyeci ekip vardı. Onları da burada yine on beş gün misafir etmek yerine belki beş gün, belki üç gün e, zorunlu eğitimlerimizi burada, fiziki temel eğitimi burada verdikten sonra diğerlerini e, uzaktan e, eğitimle çözmeyi düşünüyoruz.
Bu yöntemle personel işlerini aksatmadan becerilerini geliştirebiliyor.